AK Parti emeklilere zam için çalışma başlattı arkadaşlar. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik dün yaptığı açıklamada emeklilere ek bir zam için çalışma başlattıklarını ve bunun kısa süre içinde şekilleneceğini söyledi. Kulislerden gelen son dakika bilgisine göre ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın bir rapor hazırladığı, bu raporu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a son kabine toplantısında sunduğu öğrenildi. Sunulan bu raporda 3 seçeneğin masada olduğu, en düşük emekli maaşının 12.500, 13.000 ya da 13.500 liraya çıkarılmasının öngörüldüğü bildirildi. Masadaki en güçlü ihtimalin ise en düşük emekli maaşının 12.500 liraya çıkarılması konusu olduğu bildirildi arkadaşlar. Bu gerçekleşirse maaşı 12.500 liranın altında olan tüm emekliler 12.500 liraya maaşları tamamlanacak ve en düşük emekli aylığı alan kişiler 12.500 lira alacak. Düzenleme önümüzdeki günlerde meclise gelecek ve netleşecek arkadaşlar. Düzenleme geldiğinde haberdar olmak için sayfamızı takipte kalın. AK Parti emeklilere zam için çalışma başlattı arkadaşlar. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik dün yaptığı açıklamada emeklilere ek bir zam için çalışma başlattıklarını ve bunun kısa süre içinde şekilleneceğini söyledi. Kulislerden gelen son dakika bilgisine göre ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın bir rapor hazırladığı, bu raporu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a son kabine toplantısında sunduğu öğrenildi. Sunulan bu raporda 3 seçeneğin masada olduğu, en düşük emekli maaşının 12.500, 13.000 ya da 13.500 liraya çıkarılmasının öngörüldüğü bildirildi. Masadaki en güçlü ihtimalin ise en düşük emekli maaşının 12.500 liraya çıkarılması konusu olduğu bildirildi arkadaşlar. Bu gerçekleşirse maaşı 12.500 liranın altında olan tüm emekliler 12.500 liraya maaşları tamamlanacak ve en düşük emekli aylığı alan kişiler 12.500 lira alacak. Düzenleme önümüzdeki günlerde meclise gelecek ve netleşecek arkadaşlar. Düzenleme geldiğinde haberdar olmak için sayfamızı takipte kalın.